Yüksekova halkı, Yüksekova Cumhuriyeti halkı teşvikleriyle açılış törenini başlatıyoruz.
Arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi Yüksekova İlçe Teşkilatımızın açılışın kurdelesini hep birlikte kesiyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin, hayırlı uğurlu olsun. Bugün bizler için hem Yüksekova hem Hakkari için çok önemli bir gün, kutlu bir günü yaşıyoruz. Mersin Milletvekilimiz Sayın Olcay Kılavuz, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Beşir Tatar ağabeyimiz, Sayın Arif Uçak Bey, hep birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Yüksekova İlçe Teşkilatımızın açılışı münasebetiyle bir araya geldik ve açılışı yaptık. Öncelikle bizleri coşkuyla karşılayan, kucak açan, sevgi ve muhabbetlerini sunan Yüksekovalı ve Hakkari'li hemşehrilerimize teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Ve Yüksekovalı, Hakkari'li kardeşlerimize Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin selamlarını, sevgilerini ve muhabbetlerini de getirdik. Milliyetçi Hareket Partisi millet ocağıdır. Bütün Yüksekovalı kardeşlerimizi Milliyetçi Hareket Partisi Yüksekova İlçe Teşkilatı'na bekliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi saflarına katılmaya davet ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi hem bir millet ocağıdır, hem arkadaşlığın, dostluğun, kardeşliğin teneffüs edildiği, o sıcak gönüllerle sıcak çayların içildiği teşkilatlardır. O bakımdan bütün Yüksekovalı hemşehrilerimizi teşkilatımızla görüşmeye, tanışmaya, kaynaşmaya çağırıyoruz.
Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Hakkari'ye müteaddit defalar ve sıklıkla geldik. Ben şahsen bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri Hakkari'yi ve Yüksekova'yı az çok bildiğim kanaatindeyim. Ve dört yıldır da mümkün olan sıklıkla geldik. Yine Mersin Milletvekilimiz Sayın Olcay Kılavuz, Merkez Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızla e, çok sık Hakkari'yi ziyaretlerde bulundular. Hakkari'nin meselelerini, sorunlarını, Yüksekova'nın dertlerini, Şemdinli'nin, Derecik'in, Çukurca'nın meselelerini yakinen vakıfız. Bu vesileyle aynı zamanda Hakkari İl Başkanımız Fatih Özbek Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çünkü Hakkari'de her ne var ise, hangi Hakkari'nin bir derdi var ise mutlaka bizlerle temasa geçerek bunların çözümü için hep birlikte gayret içerisinde olduk. Bundan sonra da yine aynı şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün Yüksekovalı hemşerilerimize de selamlarımızı, sevgilerimizi, muhabbetlerimizi sunuyoruz ve Milliyetçi Hareket Partisi saflarına bekliyoruz. Bekliyoruz. Teşkilatımıza davet ediyoruz. Güler yüzümüzle, kardeşlik duygularımızla, muhabbet
Bey, çok kıymetli Hakkari İl Başkanımız Fatih Özbek Beyefendi, Şırnak İl Başkanımız Halil Beyefendiler, annelerimiz, kız kardeşlerimiz, çok muhterem ablalarımız ve birliğimiz, kardeşliğimiz için varız. İnşallah Sayın Grup Başkan Vekilimizin